Ve Güneş Gazetesi'ne geçtik. Yok öyle eskisi gibi diyor Güneş Gazetesi manşetten girdiği haber başlığıyla gördüğünüz gibi. Almanya'nın Hessen Eyaleti Bakanı Puttrich, Bursa'ya yapacağı ziyarette FETÖ'cülerin akıbetini soracağını söyleyince Türk yetkililerin çoğundan randevu alamadı. Alman bakan da ziyaretini iptal etmek zorunda kaldı. Önceki günde Hollandalı siyasetçi Lagendijk'ın Türkiye'ye girişine bile izin verilmemişti deniyor haberde. Avrupa Bakanı Lucia Puttrich pazar günü Türkiye'ye gelerek Hessen eyaletinin kardeş kenti Bursa'da 4 gün temaslarda bulunacaktı. Ancak ziyaretinden hemen önce FETÖ'cüleri alenen savunan bir açıklama yaptı. Tutuklanan Bursa'nın eski valisi Şehabettin Harput'un da akıbetini öğrenmek istediğini söyledi. Bu açıklamanın ardından Bursa Valisi İzzettin Küçük görüşmeyi iptal etti. Hemen ardından da mültecilerden sorumlu bir Türk yetkili Alman bakana kendiyle görüşme yapmayacağını iletti. Türk makamlarından gelen bu tepkiyle neye uğradığını şaşıran Puttrich ziyaretini apar topar iptal etmek zorunda kaldı. Öte yandan Türkiye'ye vize almadığı gerekçesiyle sokulmayan Avrupa Birliği Karma Parlamento Komisyonu eski eş başkanı Lagendijk, FETÖ'nün yayın organlarında köşe yazarlığı yapıyordu. Yok öyle eskisi gibi Güneş'in manşetiydi.